Merhaba.
Oğlum nerede?
Merak etme, yakında bir yerde, güvende. Parayı getirdiğinden emin olmalıydım değil mi? Parayı alayım önce, sonra öğrenirsin nerede olduğunu.
Demek oğlum yakında bir yerde ve parayı alınca da yerini söyleyeceksin, öyle mi?
Evet, söyledim ya. Bak seninle oynayacak vaktim yok. Eğer parayı hemen almazsam Mert'in başındaki adamımı ararım ve onu havaalanına doğru yola çıkarır. Bir telefonuma bakar sadece.
Demek Mert'in başındaki adam onu havaalanına götürecek.
Ne yapıyorsun?
Bu oyunu daha fazla sürdürmene tahammül edemeyeceğim çünkü berbat bir oyuncusun. Seni aşağılık üçkağıtçı herif, ipliğini pazara çıkarmanın vakti geldi. Bak bakayım. Oğlumun başına diktiğin adam hangisi? Sağdaki Azime Bey mi, soldaki Halime Bey mi?
Bakın, sandığınız gibi değil, adamlarım arıyorlardı onu.
Oğlumu elinden kaçırmışsın. Başına her şey gelebilirdi ama sen yine de utanmadan para istemek için geldin buraya, değil mi? Sen nasıl bir insansın be? Utanmaz rezil herif. Şantaj. Mesleğini kötüye kullanma. Çocuk kaçırma. Hem de çocuğu kaybetme. 5 dakikada seni meslekten men ettiririm.
Yapamazsınız, kanıtınız yok.
Mert ve Halime Hanım her şeye şahit. Onların bir lafına bakar.
Muzaffer Bey affedin. Şeytana uydum. Beni çocuğun dedesi tuttu biliyorsunuz. Onun istediği rakamı alırsam eğer bana da pay verecekti. Ben de oğlunuz elimde olursa daha fazlasını alırım diye düşündüm. Aklımı kaybettim işte.
Bir aklı başında olan sendin değil mi?
Haşa, aptalın tekiyim ben. Açgözlülük ettim. Affedin işte.
Zavallı Anna'nın hastalığını bile para için kullanıyor babası. Torunu umrunda bile değil, yazıklar olsun. Seni tek bir şartla affederim.
Ne olursa söyleyin yeter.
Dedesini Mert'i bana bırakması için ikna edeceksin. Tabii önerdiğim rakama da ikna edeceksin. Artık geçici velayet mi olur, izin mi olur, Mert'i benden uzun süre alamayacakları bir çözüm bulacaksın. Ve bunun için benden tek kuruş da almayacaksın.
Tamam peki. Hallederim, siz hiç merak etmeyin.
Yapabileceğinden emin misin?
Beni yeterince tanıdınız sanırım. Yapacağımdan emin olun.
İyi o zaman. En kısa sürede bir anlaşmayla gelirsen ben de bu tatsız konuyu kapatırım. Yoksa olacağı biliyorsun.
Tamam.
Hadi git. Git.
Dur dur.
Dur yavrum, koşma.
Oy gel oğlum benim. Gel yavrum. <laughs> Aslanım benim. Oh.
O kötü adamlardan nasıl kurtuldum ama?
<laughs> Aferin benim oğluma.
Çok akıllı senin oğlun. Ne dedimse bir bir yaptı.
Hiç akıllı olmaz olur mu? Babasına çekmiş.
Köprüyü görünce çişim geldi diye bağırdım. Sonra da...
Bak şimdi seninle bir anlaşma yapalım. Tamam mı canım? Seninle beraber çıkacağız. Ben seni adama vereceğim. Sen adamla gideceksin. Ama ben hemen peşinizden sizi takip edeceğim. Meraklanma. Köyden çıkınca biraz yol gidip bir köprü göreceksin. O köprüyü görür görmez çişim var diye bağırıp çağırıp arabayı durduracaksın. Tamam mı? Çişini yapar gibi yapıp adamı kandıracaksın. Ondan sonra hemen bana doğru koşup geleceksin. Köprü var ya, köprünün alt tarafında böyle bir kuytu var, ağaçlar filan. Ben seni orada bekleyeceğim.
Ya kötü adam arkamdan gelirse?
Şimdi çişini yaparken adama bana bakma de. Arkasını döner dönmez hemen koşa koşa gel. İşte o zaman senin kaçtığını görmez o.
Tamam.
Tamam canım. Bak bir de senden ricam var, sakın planımızı belli etme. Sanki seni kaçırıyor ya adam. Ağla bağır, kaçırdığı için bağır çağır hiç durmadan böyle. Tamam mı canım?
İndirmek isteyince bağırdım. Her yeri yumrukladım. Elini bile ısırdım. Çişimi yapmaya gidince de Halime nenenin yanına kaçtım.
Aferin benim oğlum. Oh. Oh. Size de minnettarım. Siz olmasaydınız o adam beni soyacaktı.
Ah ne demek Muzaffer Bey oğlum. Azime de çok uğraştı sağ olsun. Size ulaşmak için kendini harap etti. Size haber edemeseydi o avukat kılıklı sizi kandırmıştı.
Vallahi Muzaffer Bey, beni öyle suçladınız ki çok üzüldüm. Çok alındım. Yani beni villanın o kulelerine kapatsanız vallahi bu kadar üzülmezdim. Yani benim şu hayatta tek hayalim, tek idealim sizin ve kraliçeniz Nefise'nin mutlu bir hayat sürmesi. Benim bundan başka bir hayalim yok. Vallahi inanın, vallahi billahi.
Tamam Azime, tamam. Yanlış anlamışım. Ama şüphelenmekte de haksız değilim. Sen benim güvenimi kaybettin. Neyse, olayın aslı anlaşıldı işte. Senin bir suçun yokmuş. Tekrar tekrar teşekkür ederim efendim. Gelin misafirimiz olun.
Ah yok evladım, araba bekliyor. Ben evime döneceğim.
Peki, tamam. Ama ne zaman bir ihtiyacınız olursa muhakkak arayın, her zaman.
Ararım, ararım ama siz de arayın. Size tereyağı göndereceğim. Taze yumurta yollarım. Artık arada siz de uğrarsınız.
Tabii, tabii, tabii.
Gidiyor musun?
Artık evli evine, köylü köylü. Gel sana bir sarılayım.
Oğlum.
Halime anacığım. Kendine çok dikkat et.
Tamam.
Sağlıcakla.
Asma yüzünü oğlum. Yine gideriz köye.
Söz mü?
Söz. Söz.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.